Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ramazan menüsüne devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Ramazan iftar menüsünde çorba olarak yayla çorbası yapacağız arkadaşlar. Ben yayla çorbasını nasıl yapıyorum onu göstereceğim size. Çok lezzetli, çok güzel bir kıvamlı tam bir yayla çorbası yapıyoruz arkadaşlar. Kıvamı çok önemli benim için. Onu göstereceğim size. Şimdi tencereme su koydum. Bir çay bardağı pirincimi yıkadım, süzdüm. Tencere suyuma pirincimi ekledim. Şimdi ocağın altını açıyorum. Pirinçlerimiz yumuşayana kadar kaynatıyoruz. O sırada da biz çorbamızın terbiyesini hazırlıyoruz arkadaşlar. Hadi gelin. Çorbamın terbiyesini nasıl hazırlıyorum onu söyleyeyim size. Bir su bardağı yoğurt ekledim. 2 yemek kaşığı un ekledim. Bir tane yumurtanın sadece sarısını ekledim arkadaşlar. Ve bir tane limonun yarısını sıktım içine arkadaşlar. Bu dördü var içinde ve bunları güzelce çırpıyorum. Çorbamızın terbiyesi aynen bu kıvamda olması gerekiyor arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hiç topaklanma kalmadı. Güzelce karıştırdık. Şimdi pirinçlerimize bakalım. Evet, pirinçlerimiz de haşlanmış güzelce. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Çorbamızı ılıtıyoruz. Kesilmemesi için çorba suyundan şöyle alıyoruz bir kepçe ve hemen karıştırıyoruz. Yoğurdumuzun terbiyesi, çorbamızın terbiyesi ılık olması gerekiyor kesilmemesi için. Bu taktiği mutlaka deneyin. Hiçbir şekilde çorbanız kesilmez arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş hiç acele etmeden çorba suyundan terbiyemizi ekliyoruz. Terbiyemizi ılıtıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar çorbamızın suyuna terbiyemizi ilave ediyoruz. Bu taktiği deneyin. Herkes farklı şekilde yapıyor ama bu bence en kolayı ve kesin sonuç böyle oluyor. Kesinlikle çorba kesilmiyor arkadaşlar. Evet, çorbamızı ılıttık. Bir kepçe daha koyuyorum ve yeterli. Evet, çorbamız ılındı. Alındı ne demekse neyse. Evet, ilave ediyoruz.
Bu şekilde deneyin arkadaşlar. Hiçbir şekilde çorbanız kesilmeyecek. Tam garantili, tam ölçüde yayla çorbası. Çok az karıştıralım. Kaynadığı zaman altını kısalım. Pirinçlerimiz zaten pişti. İyice güzel kaynasın. Daha sonraki kısma geçiyoruz. Çorbamız kaynadı. Kıvamını aldı, katılaştı. Çok güzel oldu. Şimdi altını kısıp son olarak yayla çorbasının olmazsa olmazı nanesini ekliyoruz arkadaşlar. Onu da gösteriyorum hemen. Çorbamızın tuzunu ilave ediyoruz. Yeterli. Karıştırıyoruz. Çorbamızın nanesine geçtik. Yağımızı ekledik. Naneyi ekledim. Biz naneyi çok sevdiğimiz için Ayhan'la ben biraz fazla ekledim o yüzden. Siz de göz kararı seviyorsanız ona göre kendinize göre ekleyebilirsiniz. Çok az yakacağız ve çorbamızı ekliyoruz. Hem çorbayı yapıp hem de çekim yapmak zor oluyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli yapıyorum. Ve karıştırıyorum. O kadar güzel koktu ki keşke kokusunu size gönderebilsem. İşte böyle bir imkanımız yok maalesef. Çorbamız harika oldu. İsteyen dilediği gibi pul biber de ilave edebilir arkadaşlar. Biz çorbayı içerken ilave ediyoruz. Mis gibi oldu. Şunun kıvamına bakar mısınız? Katılığı, kıvamı, her şeyi tam yerinde oldu arkadaşlar. Çorbamız hazır. Şimdi diğer yemeğimize yani karnıyarığa geçiyoruz arkadaşlar. Çorbamız kaynıyor bakın. Altını kıstık. Hafif kaynattıktan sonra kapatabiliriz.
Ve karnıyarık yapımına geçtik. Patlıcanlarımı yıkadım, alaca şekilde soydum. Şimdi tuzlu suda bir yarım saat bekleteceğim arkadaşlar. Daha sonra kızartmaya geçiyoruz hemen. Patlıcanlarımı şöyle deliyorum arkadaşlar. Kızarttığımda çok fazla sıçramasın diye iyice deliyorum. Bu şekilde. Ve tavama arkadaşlar yağımı ilave ettim. Yağım kızdı. Altını hafif kısıyorum. Çok fazla kısmıyorum ki patlıcanlar yağı çekmesin. Şöyle patlıcanları kuruladım arkadaşlar. Ve ekliyorum. İnşallah hepsini sığdırırım. Bir kere de pişer. Şunu da şöyle yapsak tamam. Tam sığdı. Çok mutluyum. Şimdi fazla altını kısmıyoruz. Yağ çekmesin diye böyle kızartıp çevireceğiz arkadaşlar daha sonra. Patlıcanlarım güzelce kızarıyor. Kızardıkça da çeviriyorum arkadaşlar. Karnıyarımızın iç harcına geçtik şimdi. Soğanları küp küp doğradım ve kavurdum onları. Öldürdüm. Şöyle kıymamı ekliyorum. Doğramış olduğum biberleri ekliyorum. Biberlerimi ekledikten sonra biraz daha kavuruyorum. Çok güzel koktu arkadaşlar. Tepeleme bir tatlı kaşığı salça ekliyorum. Ve domatesimi ekledim. Küp küp doğradım. Domates ekledim. Şimdi baharatlarımı ekliyorum. Tuz, pul biber ve olmazsa olmazımız karabiber. Karıştırıyorum. Şimdiden bile mükemmel gözüküyor arkadaşlar. Böyle bu şekilde bile pideyle yiyebilirim. Ama benim sevgili kocam benden karnıyarık istedi. Son olarak maydanozumuzu ekliyoruz.
Karnıyarığımızın içi tamam. Şimdi artık karnıyarığı yapmaya başlıyoruz. Karnıyarığımın içini doldurmaya başladım sevgili arkadaşlar. İyice dolu dolu koyuyorum malzemesine. Şimdi üzeri için domates ve biber ekliyorum arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Harika oldu arkadaşlar. Şimdi salçalı suyunu hazırlıyorum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı domates salçasını sıcak suda eritiyorum. Şimdi salçalı sosumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Böyle kenarlarından. Şimdi üzerine hafif ekliyoruz. Çok az. Ve karnıyarığım hazır arkadaşlar. Ben karnıyarıkta gerçekten ustayım arkadaşlar. Bu tarifle yapın, muhteşem oluyor. Misafirlerime de yapıyorum, Ayhan'a da yapıyorum. Kendim de çok beğeniyorum. Aşırı lezzetli oluyor. Bu tarifi mutlaka bu şekilde deneyin. Şuna bakın ne kadar güzel gözüküyor. Ve tepsimiz fırına gidiyor. 200 derecede ayarladım. Yarım saat pişireceğim. İftar saatime 15 dakika kaldı ve artık karnıyarığım oldu. Kapatıyorum.
Ve arkadaşlar bizlere afiyet olsun. Yanına pilav yapmadım çünkü biz pide çok seviyoruz ve çok yiyoruz. Ayhan da pilav istemedi yanında. Böyle bize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Aşkım çorba nasıl olmuştu?
Çok lezzetli olmuştu. Enfes.
Hadi bakalım patlıcanı yeriz.
Enfes, enfes.